Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. İki tane çöple oyun oynuyoruz. 1-2. <clears throat> Dümdüz tokatlıyoruz gençleri. Zaten şu adam hep 8. Nerede bu adam?
Kanka.
<laughs> Bir önceki tur neydin kardeşim?
8. oldum.
Sonra bir 8. deyince adam 8. değil.
Ondan önceki tur neciydim kanka?
Varsa 9. varsa 9.sudur ama.
İkinciydim.
Oo. Ben Yordle'a girdim beyler.
Ben girdim.
Ben girdim bile, geçti geçti. İlk ben söyledim, sen ağzını aç.
Ben girdim bile.
Lulu bulmuş ama siktir git, bende Tristana var.
Triskomp'ta yok bile amına kodumun embesili.
10 Yordle yapacağım.
Ha yaparsın.
Argumento.
İstiyor komp da yok diyor. Hayırdır amına koyayım.
Yaparsın. Evet.
Benim kompum da var.
Bu Yasuo'yu bana atıp atıp duruyor var ya, sinir ediyor beni.
Yasuo gidip durma.
Bana da geldi ama.
Bütün Güneyliler böyle zayıf mı?
Hmm. Hmm.
Şimdi ve her aşama başlangıcında 4 XP 3 bedelsiz yenileme hakkı. STR miymiş bu?
Hmm.
Ver hadi bakayım madem STR.
Ben Ekko gidiyorum. Öflenmeden bir tur daha gidiyorum. Bu ne lan, adamda 6 tane Viego var. 2 tane 2 seviye Viego yapmış ama. Bu ne hız. Bu ne hız bro. Augmenti var bir de.
Ananın amı tek attı.
Zeus. Your son is returned. Çok eşya lazım, çok eşya lazım. OPC çöktü herhalde. Datama ulaşamıyor. Ayağım. Biri daha gölge adalar gibi. What the fuck. Çok garip.
Şaka gibi kanka.
Evet. Ne oldu?
Eş gelmiş.
Parayı bitirdik mi?
Bitirdik.
Tebrik. İşi ne yapacaksın ama?
Sinirlendik.
Çok büyük yanlış hamle. Çok büyük yanlış hamle bu kanka. Çok büyük yanlış hamle. Bana sopa lazım abi. Var mı erken çıkan? Sopaya gitme orospu çocuğu dikenli yelekte gitti. Amınızı yolunuzu götünüzü sikeyim. Ağzımı bozdurdular bana ya.
Niko alacağım.
Geçti artık, yok bizden kimse. Niko'yu da bırak kardeşim, bana lazım.
Bu ne lan?
Bu ne?
Makas işte ya, bölücü bölücü. Eşya bölücü.
Çok da tın amına koyayım işte, gerek yok yani.
Gereksiz mi bilemem ama eşyayı bölüyor işte. Ekko çok güçlü ya. Lanet bir şey yani. Böyle nalet. Aksi. Ne Ne oldu beyler, herkes bir suskun.
Eridik ya, öldük.
He ya. Baygınlık ya. Wukong bulmuş adam. Yavşak.
<laughs>
Ne alaka? Ben Wukong bulmanın zamanı mı yani?
Ya yendin zaten bir zamana.
Ekko dövsün de bir aklın başına gelsin. Çok uğraştı onunla ya. Ne ölmedi lan ama bir canlı.
Yat aşağı yarak.
Bir adet canı var adamın ya, yazık günah değil mi?
Üşüdüm lan.
Siktir git amına koyayım.
Nasıl la?
Bu adam da nerede, Batman'dan mı geldin sen amına koyayım?
He.
Eksi 50 dereceden geldi amına koyayım.
Tamam da kardeşim burada çıplak oturmuyordum amına koyayım.
Burada da çıplak oturma. <laughs> Nasıl bir insan ya?
Derler adam.
Ya sikerim ben abi.
İşime yarar eşya versen de ya. Allah Allah, neymiş kardeşim ya. Böyle eşya koyak bak. Neymiş ya? Nerede kötü eşya var bizi buluyor.
Götümü mü sokacağım şimdi? Oha lan o ne lan? Adam 3 tane baş melek vermiş. Oha. Bu oyunu kazandırabilir biliyor musun bu adama? Bu olay bu adama bu oyunu kazandırır. Üf ne vuruyor lan? Nasıl göremiyorum oğlum son anı statları ha. Üf. 330 yetenek gücü oluyor. Yok ya. Yok ya. Ver ya. Allah belanı versin ya. Hani dedim ki ne kadar kötü eşya verebilir ki.
Neden bana hep bir tuhaf bakıyorsun Eko?
Zaman benim yanımda.
Vay amına. Bana acil Pandora lazım.
Bende var ağla.
Çer çöp kanka.
Evet valla.
Adam bütün eşyalar hiçbir işime yaramıyor. Pandora'ya ihtiyacım var. Ya bu ne ya bak bu da gidiyormuş Ekko ya. Pandora'sı var bir de adamın ya.
Kanka iki tane
Hı.
gölge adalar giden var amına koyayım.
Tamam abi bizim Zaun. Bizim dümdüz Zaun.
4 4 tane bak Pandora'm var, 4 tane Negatron verdi.
Bana da iki tane verdi kanka.
Giden bir kişi daha var.
Ha, ben saldım ya. Dümdüz zaman gideceğim Ekkosuz. Ya Ekko da olacak da taşıyıcım Ekko olmayacak. Warwick, şey, Jinx. Hay bak burayı da kaybetseydim ya.
Ben ne zaman Yordle gitsem yarrak gibi oluyor ya. Vallahi yarrak gibi oluyor.
Bana şu eş lazım.
Bana yay lazım ya.
Eş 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 eş. Ginsu, Ginsu, Ginsu. Ya da zincir yelek mi? Zincir yelek yok amına koyayım. Vay anasını. Dümdüz zaman gideceğiz ya.
Piltover'ın en iyisiyim. Kardeş, kandırıkçı, yukarı yalakası. Ay.
Gideceğim bunu atıp durma orospu çocuğu.
Ne yapsın başka? Vallahi Negatron atıyor bir de ya.
Yanımda olman güzel var. Kargaşayı fazla abartmayalım, olur mu?
Çak bakalım şekerim.
Öyle abi, başka yapacak bir şey yok yani. O eşyaları gelmedi çünkü.
Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
3 tane Negatron var ya. Öleceksin mi artık ama? Yani.
Ben bu yoğurdun anasını
<laughs>
<laughs> Yordular, nasıl sonuncusun lan sen?
Hadi araştıralım.
Neye uğradığını
Gelmiyor çünkü.
Ya işte.
şaşıracaklar.
Ben WRW hiç niye açılmadı abi?
Görüyorum. Kelepçeli halini
Evet. Evet. Çok güzel amına. Neyse argumenti bekleyelim. Dur bekleyelim ya.
Zaun'un sana ihtiyacı vardı.
yanlış.
Hı.
Bu çok heyecan verici.
Orianna niye açıldı lan? Vay amına. Neyse abi tamam şimdi. Nasıl yap? <sighs> Adam yönetici de olur. Aa gerçi. Dur lan.
Bırak unutayım.
Kes sesini.
Şimdi yani Yordle gittiğinde ne oldu kardeşim? Ben gidecektim işte.
Gelmedi yarram siktirtme belanı şimdi.
Bana gelirdi belki. Biraz arayalım da Jinx'i 2 desek 3 desek hani.
Panik yok. O.
Hepsine göstereceğim.
Sen de oradaydın.
Buradan bir kraker. <clears throat>
Benim frontline çok kötü ya, dayanmıyor.
<laughs> Hareketin iyi oldu kanka.
Oğlum full board 3 level. Ama dayanmıyor yani amına koyayım.
Koslar düşük bundan. Koslar yerde.
Bir tane yay amına koyacağım, ben yay alacağım sikerim.
Ben de yay alacağım.
Alırsın kanka.
Ha, gitti yayda Allah bela. Tek kılıcı var mı? Patronum var zaten. Allah kahretsin, hiçbir şey alamıyoruz ya. Neyse Jinx'i alayım. Gerçi onu da götüme mi sokacağım? Abi ne yapacağım ya? Vallahi çıldırmalık bir oyun. Şuna bakalım. Velvet 2. <laughs> Götüme mi sokayım?
Tutturma orospu karı.
Tek kılıcı verdi aslında. Benim için iyi. Neyle yapılıyor? Ha, ver makası. Kargo elimiz var. 2 tane.
Ablan varsa düşmana ne gerek var değil mi ablacığım? <laughs> Ben değişmiş olabilirim ama sen daha çok değiştin.
Şimdi bize X3 diyeceğiz ama ya.
Ben değişmiş olabilirim ama sen daha çok değiştin.
Gel. Bunu koyarız.
Ocağım benim evim.
Yani. Bu adama kaybederiz ya. Şunun çılgınca bir yetenek gücü var. Normal. Bu abi yenilmez ya. 97 canda bir de zaten abi.
Panik yok. Ben doktor.
Beyler ben yatışa geçiyorum.
Hey ya.
Hmm, vakti geldi.
Daha sonra yatış.
Hadi gel.
Hadi iyi geceler.
Güzel.
Hadi zoom. Hadi güzel eşyalar var be. Allah kahretsin seni vereceğin eşyalara sokayım.
Zaun özgürlüğe kavuşmadan bu kıyım bitmez.
Tamam. Böyle yapalım. Bunda da yok zaten. Böyle yaparız. Bunda da etkili. Burası level gibi durdu. Şöyle yapalım şimdilik. Şöyle bir ruh gömleği yapalım.
Falan miyim ya? Ananı sikeyim ya. Aramayı unuttum amına koyayım.
Yüzdü.
Yok ya. Allah'tan düşemiyorum kanka.
İyi güzel. Düşemiyorsan iyi. Ben de 4'e atarsam kendimi rahatım yani.
Kainata kucak aç.
Mundo yerine de.
Yeminime bağlı.
Ama Mundo da iyi şimdi ya. EC niye duruyor ama? Ezer, ha şununla Ezer geçer açıyor. Ace. Yani Jinx üçleyemedik. Seviye Jinx de ne yapacak ama. Mundo ölmüyor gerçi ya. Mundo dursun abi. Mundo dursun. Başka bir. Vay ne açıyor? Hiçbir bak açmıyor. Vay çıkamık.
Yeminime bağlı.
Daha Jinx'e de bu eşyalar gereksiz.
Yeminime bağlı.
Böyle bir Yunara 2 gelse.
Namlularım alev alev.
Down direnecek.
Hazır mısın?
Arındırıcı. Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Hı, hı. Yunara'ya veririz eşya. Aa öldük ki ama. <laughs> Ulan biz bakana kadar öldük ama. <laughs> Biz orada ayar çekene kadar Vefat İngen. Ooo 4'e girdik abi, geçmiş olsun.
Allah bereket versin.
Bereket abi bereket. Tertemiz. Atlar mı? Atlamaz herhalde de. 96 TP. Okey abi. Daha ne olsun. Daha ne olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz abi.
Okey.